Erdoğan'ın gizli rakibi belli oldu. Meğer Saadet Partili Ali Aktaş'ın derdi Cumhurbaşkanlığı adaylığıymış. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Oğuzhan Asiltürk'ü ziyaretinden sonra YİK Başkanı Asiltürk'ü hedef alarak onu partiyi bölmekle itham eden Ali Aktaş, Millet İttifakı'na Cumhurbaşkanlığı adaylığı için göz kırptı. Saadet Partisi'nin bir dönem belediye başkanı adayı olan ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Oğuzhan Asiltürk'ü ziyaretinden sonra adeta parti sözcüsü gibi açıklamalarda bulunan Ali Aktaş sonunda niyetini belli etti. Temel Karamollaoğlu'na direniniz, partimizin vebali omuzlarınızda çağrısı yapan Saadet'in eski belediye başkanı adayı Aktaş, Cumhurbaşkanı adaylığına göz kırptı. Sosyal medya hesabından bir bir ardına açıklamalarda bulunan Ali Aktaş, Cumhurbaşkanı adayı olursa yapacağı vaatlerini anlattı. Cumhurbaşkanı adayı olursam bir projem de gençlik temel geliri olacak. on beş otuz yaş grubuna ayda sekiz yüz T L temel gelir. Eğitimden sosyal hayata, aile kurmaktan suç oranlarına, kendini nitelikli yetiştirmekten geleceğe ümitle bakmaya dek farklı alanlarda çok şeyleri değiştirmek için. İşte Aktaş'ın hezeyanları. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Oğuzhan Asiltürk'ü ziyaretinden sonra YİK Başkanı Asiltürk'ü partiyi bölmekle itham eden Ali Aktaş, hezeyanlarını şöyle dile getirmişti. Oğuzhan Asiltürk, ittifaklar konusunda seçime bir hafta kala buna karar verilir. Ondan önce bunu açıklarsam bir bölünme meydana gelir. Ben bunu açıklamam. Ne yapacağım kalbimde durur demiş. Padişahlıkla mı yönetiliyoruz? Partinin seçilmiş kurulları var. Bir kişi karar veremez. Saadet Partisi tek kişinin kalbinde sakladığı görüşü açıklamak suretiyle politik kararların alındığı bir yer değildir. Olmamalıdır. Saadet Partisi krallıkla yönetilmiyor. Bir tür Allah'ın yeryüzündeki gölgesi gibi hareket edilerek seçilmiş kadrolara koyun muamelesi yapılamaz. Bir kısım insana Tayyip Bey'den üç bakanlık alacağız, mecliste grup kuracağız denilerek ittifaka ikna süreci sürdürülüyor. Bu yapılan at pazarlığı milli görüşün haysiyetini pazara çıkartmaktadır. Böylesi bir ittifak Saadet Partisi'nin davasını yok edecek bir cinayet girişimidir. Direniniz, zira zamanın ruhu statükodan değil, madunlardan yanadır. Madun olmak mı yoksa çürümeye ortak olmak mı? Buna karar vereceğiz ve sadece siz bunu bizim adımıza başarabilirsiniz. Yüz binlerin vebali omuzlarınızdadır ve tarih sizi bu son kararınız ile hatırlayacaktır. Ali Aktaş'ın açıklamaları hakkında Yeni Akit'e konuşan Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu üyesi Oğuzhan Asiltürk, Ali Aktaş kim ki diye sorarak, Başkanı Oğuzhan Asiltürk partimizin Genel Başkanı, Genel Başkanlık Divanı, Yüksek İstişare Kurulu ve onların üstünde de benim bir konumum var. Partinin yöneticileri dışında kimsenin açıklamaları bizi temsil etmez demişti.
Evet, şimdi bu haine sormazlar mı Ali Aktaş'a? Böyle bir açıklamayı Saadet Partisi, İyi Parti, C H P ve H D P ile koalisyon yapacağım dediğinde yapsaydın ya, o zaman sana adam derdik. O zaman sana vatan evladı derdik. Gerçekten dava adamı derdik. Bir de utanmadan diyor ki milli görüşün haysiyetini pazara çıkartmaktır. Milli görüşe kurban olsun bunlar. Bu Temel Karamollaoğlu, bu Aktaş ve bunun gibiler. Bunlar milli görüşün M'si olamaz. Bir de utanmadan milli görüşü ağzına alıyorlar. Yani C H P ile İyi Parti ile H D P ile koalisyon yapınca milli görüşe uyuyor ama Erdoğan'la M H P ile yapınca milli görüşe uymuyor. Yani Saadet Partisi'ni destekleyen kardeşlerim, siz, siz görüyorsunuz yani her şey ortada. Ya böyle bir anlayış olabilir mi ya? Bak nasıl kuyruk acıları var. Nasıl hemen böyle kendilerini pazara çıkarıyorlar. Sadece Erdoğan'la M H P ile bir koalisyon sözü geçti. Bak tam bir karar da yok. Sözüne bile tahammülleri yok. Ama bunlar resmen icraate döktükleri bir şeyler var. Ne? H D P ile koalisyon, C H P ile koalisyon, İyi Parti ile koalisyon. Bu bunlara dokunmuyor. Bu vatanseverlik, bu muhafazakarlık ama Erdoğan, M H P, Cumhur İttifakı vatanseverlik, muhafazakarlık ve milli görüşe ters geliyor bunlarda. Asıl vatan haini bunlar. Bunlar konuşurken bile vatan hainiyim diye böyle resmen haykırıyorlar. Sadece ince bakmak ve ince görmek önemli. Yani bunlar her şeyleriyle belli ediyorlar. Bunlar Erbakan'a kurban olsunlar. Erbakan kalksa bunların yüzüne tükürür. Her zaman diyorum. Milli görüşle hiçbir alakaları yok. Biz hepimiz milli görüşçüyüz. Yani milli görüşü bilmesek, Erbakan Hoca'yı rahmetliyi bilmesek bunlara inanır gibi yapacağız. Şimdi bunlar insanı böyle şey yapıyor. Hani e, kızdırıyorlar. Yani konuşan C H P olsa bu kadar ağrımıza gitmez. Ya da H D P, İYİ Parti olsa bu kadar ağrımıza gitmez. Ama bunlar milli görüş gömleği altında böyle konuşuyorlar ya, bir de milli görüşü kendine böyle kalkan kılıf yapıyorlar. Öyle konuşuyorlar, o insanın ağrına gidiyor. İnşallah bunların bütün iplikleri pazara çıkacaktır. Yani Saadet Partisi'nde de ajanlar dolu. Bu ajanların hepsi tek tek ortaya çıkacaktır. Bu ülke, bu millet ajanlardan bıktı artık. Yani ne zaman başımızı kaldırsak, ne zaman böyle emin adımlarla yürümeye kalksak, ilerlemeye kalksak böyle sinmiş, içimize sinmiş, böyle kenarda gizlenmiş ajanlar hemen pat ortalığa ne yapılıyor? Salınıyor. Hemen bir bakıyorsun o da mı ajandı? Bu da mı? Bu kim? Bunun kuyruk acısı nereden geliyor? Şunun nereden geliyor? Hepsi bir yerden emir alıyor bunlar. Emiri aldıkları gibi hemen icraate döküyorlar. Hemen icraate geçiyorlar. Bunlardan Allah korusun bize. Yani bunlar bizim ülkemizin de başına, milli görüşün de başına, bunlar muhafazakarların da başına bela oldular. Daha da bela olacak gibi görünüyor.
Yazıklar olsun diyorum yani. Diyorum ya, eğer bunu İYİ Parti, C H P ve H D P partisinde koalisyon yaptıklarında açıklama yapsaydı adam derdim bunu. Ha bak şimdi nasıl her yerden açıklama yapıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Yok gençlere şunu vereceğim, yok bunu vereceğim. Gel, gelemeyeceğini biliyor ya, sallıyor. Aynı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı gibi. O da sallıyordu. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ne oldu? Şu an borç batağında. Zam yapmayacağım dedi. Zamın daniskasını yaptı. Bunlar nasıl olsa biz gelmeyiz diyor. Sallayalım diyor. Hani ne çıkarsa ağzımızdan işte şu kadar asgari ücreti bu kadar yapacağım. Herkese maaş bağlayacağım. Doğan bebeğe, doğmayan, doğmayan bebeğe bile bağlarız derler. Yani nasıl olsa gelmeyeceklerini biliyorlar. Hani şey bir, bir laf vardır ya, bekara e, kadın boşamak kolaydır diye. Yani bunlarınki de öyle. Nasıl olsa biz başa gelmeyiz, konuşalım. Maksat ne? Algı yapalım. Maksat ne? Karıştıralım. Maksat ne? Ortalığı şöyle bir bozalım da yani insanların psikolojisini bozalım, insanların kafasını. Yeter ki ortalığı bozalım, bozgunculuk yapalım. Amaçları bu işte. Allah bunlardan, bu tür ajanlardan, bu tür ülkeyi ve vatanımızı, dini, böyle davayı, milli görüş gibi bir davayı bölmek isteyenlere fırsat vermesin diyorum. Evet arkadaşlar, her zaman videonun dediğim gibi kanalım spam altında, bazı gerçekleri, bazı doğruları böyle cesaretle söylediğim için hem tehdit mailleri bilmem neler bu tarz şeyler geliyor. Spam altında olduğunda kanalımın etkileşimi durmuş durumda zaten, farkındasınızdır. Videoların izlenim sayısını görüyorsunuz. Bu YouTube'un kanalımın ve videolarımın spamlanması yüzünden kanalımın etkileşimini durdurması yüzünden oluyor. Şimdi dava arkadaşlarıma düşen nedir? Video izledikten sonra beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı asla unutmamak. Böyle yaparak bana destek olabilirsiniz. Ben de bu davada elimden geldiğince doğruları, gerçekleri cesaretle söyleyeceğim. Evet, hepiniz Allah'a emanet olun.